Herkese merhabalar. Bugün yine faydalı bir video için karşınızdayım. Evde bulabileceğiniz atık malzemelerden yapabileceğiniz bir eldiven yapacağım. Bunu nasıl yapacağız? Farklı birkaç tane poşet denedim. Şöyle de karton buldum. Bu kartonu nereden buldum? Benim küçük bir oğlum var, Sarp. Sağ olsun araba masrafı gibi masrafı var. Böyle ıslak mendildi, işte ne bileyim çocuk beziydi. Gece gündüz tüketime devam ediyor. Dedim ya şey gibi, benzinli araba masrafı gibi çocuk durmuyor. Babaya da kalan bu. Boş kutu. E ben de ne yapayım, bu kadar e, tüketim olunca çocuk bezlerinin kutuları var, onları da biriktiriyorum. Eninde sonunda bir gün bir şey yaparız. Bugün söylediğim gibi eldiven yapacağız. İlk denememiz şöyle. Bim poşetiyle olacak. Bunun kalınlığı biraz hoşuma gitti. Bunu ayırdım. Şununla da deneyelim. Bu da çocuk bezinin poşeti. Tam Büşra atmak üzereydi, dedim ver. Onu da deneyelim. Sırayla deneyelim. Kartonu da kalıp için kullanacağım. Bunun yan tarafı sağlam bir karton. Şöyle bunu öncelikle bir keselim. Ondan sonra bir el kalıbı çıkaracağım. Kalıbımızı çıkardıktan sonra da bu poşetleri nasıl o kalıba sokacağız onu göstereceğim. Maket bıçağı yardımıyla şöyle hızlıca halledelim bunu bak. Şu yan taraftaki bölme gerekiyor bize. Evet. Şurada kare bir kısım var ya, onu kullanacağım. Kendi elimin kalıbını çıkaracağım buraya. Şöyle yapıştırıp buraya çizeceğim. Bu arada bu evde kaldığımız günlerde gerçekten sıkılıyoruz. Yasak Elma'yı da üç dört kere tekrarlarını izledik. Artık izleyecek yani ezberledik bölümleri. Yani arkadaşlar izlemiş, biz pek izlemiyoruz demiştim. Şöyle kartonumuz hazır. Erimcim sana da selamlar. Seni tek geçerim. Gamsız çocuk. Elimizi böyle kartonun üzerine koyduk. Dur. Şöyle ben bunun kalıbını bir çıkarayım. Tabi burada elimizi açık tutmak gerekiyor. Ve kalıbı biraz büyük yapmakta fayda var. Gözüküyor mu bilmiyorum ama. İşte neyse yani bir el şekli çizeceğiz. Bunu sonra makas ya da maket bıçağı yardımıyla keseceğiz. Birkaç bölüm önce Erim'in abisiyle ablası evlenmişti. Erim'den ses çıkmadı. Hatta değil mi? Birkaç bölüm önce de şey vardı. Dayısıyla büyük ablası sevgiliydi. Erim'den yine ses çıkmadı. Erim rahat çocuk. Neyse, vardır bir bildikleri. Biz kalıbımızı kesmeye devam edelim. Vay bak böyle güzel kesiliyor. Görüyor musun?
Ucundan da çok kaçırmayalım da. Şöyle. Neredeyse kaçıyordu bu. Bir şekilde bunu halledeceğiz. Burada mı kessem acaba? Böyle daha mı güzel olur?
Makasla daha kolay olmaz mı?
Kenarı yamulur.
Hı.
Aslında bunu evet makasla da kesebiliriz ama ben bu kalınlığının kalmasını istiyorum. O yüzden böyle maket bıçağıyla kesiyorum. Zaten az sonra yakından göstereceğim. O zaman anlarsınız neden maket bıçağıyla kestiğimi. Şöyle böyle kolay çıkıyor ya. Böyle daha güzel. Daha önce maske de yapmıştık. Kağıttan bir maske. Orada gördüğünüz modelle bulduğunuz bir bezle de yapabilirsiniz onu. Bu ara çünkü marketlerde de zorunlu hale gelmiş sanırım. En azından şu süreçte maske bulamıyorsanız o gösterdiğim tarifle kalın bir peçete ya da bezle yapabilirsiniz. Bu alışveriş poşetleri var ya, onlarla da yapılır o bence. Çünkü kullanılan malzeme çok benziyor. Şimdi şurayı biraz daha delelim. Evet, kalıbımız hazır. Kartondan kestiğimiz el kalıbımız hazır. Eldiven kalıbımız bu. Şimdi bu kalıbı kullanarak farklı poşetlerle eldivenimizi nasıl yapacağız onu göstereceğim. Bu şeye benzedi. Yol kenarlarında böyle gel gel yapan köfteciler var ya, otomatik. Onlar gibi oldu. Bunu aslında bir motor taksak böyle sallanan elde yapabiliriz. Şimdi bu kalıp ne işe yarayacak?
Ay olmadı.
Evet, kalıbı kırdık. Şöyle yapalım. Evet, şimdi yapmamız gereken şu. Poşetimizi alalım. Poşeti aldık. Bunun tam böyle üzerine şu alt tarafına doğru yerleştirdik. Zaten işin can alıcı kısmı bu. Püf noktası da bu. Başka hiçbir kanalda yok. İlk defa atık bir malzemeyle eldiven nasıl yapılır onu gösteriyoruz. Bu havyamız. Havyayı ısıttım. Bununla yavaş yavaş geçmemiz lazım tabi. Bakın. Şöyle yavaş yavaş geçiyorum. Bakın şöyle çok acele etmeden yavaş yavaş geçiyorum ben buradan. Evet. Şöyle çıkarıyorum. Bakalım oldu mu? Vallahi oldu. Takalım mı? Burasını biraz dar yapmışım ya. Olsun. İlk deneme için fena değil. İkinci poşette tam oturanını yapacağım bak. <laughs> Parmaklara dar geldi bu. Ama oluyor. Evet.
Bu ne ya? Evet, kalıbı demek ki biraz daha büyük kesmek lazım. Sonuç bu. <laughs> Bu fena oldu ya. Neyse ama oluyor. Kalıbı demek ki biraz büyük tutmamız gerekiyor. Bunu ayıracağım şimdi. Başarılı. O torbanın kalınlığı da yeterli gibi. Asıl şu çocuk bezinin torbası bana daha kalın geldi. Bence bununla daha başarılı bir sonuç alacağız. Ama az önce de gördüğünüz gibi kalıbı değiştirmekte fayda var. İşte ikinci kalıbımız da bu. Birinciye bak, ikinciye bak. Birinci başarısız oldu. Biraz büyük yapmak lazım. Bu çirkin oldu ama ne yapalım? İlki küçük. Demek ki öyle olmuyormuş. Şimdi yine az önce yaptığımız işlemi bu poşete de uygulayacağız. Bu biraz daha kalın. Belki daha güzel olur. İnşallah olur. Şöyle şuradan yine başlayalım. Ya maksat bir yere temas etmemekse ben en azından çöp atarken bunu kullanabilirim. Yani asansöre falan bindiğiniz zaman böyle tuşlara basarken, kapısını açarken hiç eldiven yoksa yoklukta iyi gider bir model ortaya çıkacak. Şimdi hazırladığımız şu eldiveni kalıbından çıkaralım. İnşallah olur. Bence olacak. İşte eldivenimiz hazır. Buradan elim girerse gerisi kolay. İşte vallahi oldu. Nasıl? Vallahi oldu mu oldu ya. Şurayı biraz daha dar yapabilirmişiz. Şu bilek kısmını biraz daha kısaltabiliriz. Ama şu an iş görür. Böyle uçlarını yuvarlatınca daha güzel gözüküyor. Ama hakikaten güzel oldu. Ya kullanışlı bir eldivenimiz var artık. Ve en azından böyle acil durumda kendi eldiveninizi üretebiliyorsunuz. Güzel de oldu. Bu arada bu videonun gelirini oğlum Sarp'a çocuk bezi almak için kullanacağım tabii ki. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.